Oho. Babacığım. Oho. Pek de yakıştınız oraya. Güzel miydi? Evet, Nilberen'in annesi dönen dolaba bindiler. Niloş şu an çok keyifli. Soralım bakalım keyif almış mı? Bir tur daha biniyorlar.
El salla kızım. Güzel miydi kızım? Videoya çekiyorum şu anda. Çok keyif aldın mı? Annen senden daha çok keyif aldı gibi babacığım. Ablaya teşekkür et bakalım.
Sen de binmek Ellerini kolonya Binmek istiyorum.
Güzel miydi? Annen senden daha çok keyif aldı kızım.
Baba sen çok
Ama benim başım dönüyor. Ben binemem. Gel bakalım gezelim şimdi. Videoya çekiyorum babacığım.
Ama ya ben
Ha? Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
ben bir daha sen de binmek istiyorum.
Ha?
Ben şimdi sen de binmek istiyorum.
Ben binemem. Ben, benim başım dönüyor. Nereye geldik biz? Ha? Duyulmuyor sesin, gel.
Eğlenceli bir yere gidiyoruz.
Nereye?
<laughs> Ne var? Ama buralar yasak. Buralar virüslü. Burada virüs var. Oo. Bunlara ellemek çok doğru değil kızım. Çünkü virüs var bunlarda. Ha? Gel ileri bakalım. İleri yürü. Evet, elini vurma. Gel bakalım başka ne var? Ya. Su savaşı bak.
Baba yüzüyorum istiyorum baba.
Hı?
Çok canım çekildi şurada. Ya şu var ya.
Ama babacığım virüs var kızım, korkuyoruz.
Buna çok canım çekti.
Bunlar neymiş, bunlara bakalım gel.
Kafanı kapatın yani böyle.
Ya top çıkıyor buradan galiba. Elini ağzına vurma.
Ya çok güzel oluyor. Bak şu arabalar oluyor. Gel.
Gel bakalım.
Hadi izleyelim.
Hı?
Hadi izleyelim.
İzleyelim mi?
Aha burada sandalyeler var.
Otur bakayım. Evet, bak ufacık çocuklar binmiş buraya kızım.
Virüs olmasa sen hep biniyorsun bunlara kızım. Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Arkadaşlar siz böyle şey, arkadaşlar siz böyle şeylere binmeyin.
Duymuyoruz.
Bunlar virüslü. Like, kanalıma abone, kanalıma abone ol.
Biraz daha hızlı duyum. Anlamadı arkadaşlar, ne dedin anlamadı. Ha.
Kanalıma bu virüslü şeylere binmeyin. Mikrop kaparsınız.
Evet.
Pislenirsiniz. Hastaneye gidersiniz. Bu videoda şey, evet.
Sonra ne yaparlar? İğne yapar. Gezsinler, baksınlar ama binmesinler değil mi?
Evet.
Sonra ne yapalım?
Sonra böyle baksınlar. Baksınlar böyle oynamasınlar. Ama tehlikeli olmayan, virüs olmayan şeylere binsinler.
Evet, ellerini de ağzına vurmasınlar değil mi arkadaşlar? Hı hı. Tamam, videoyu sonlandıralım mı?
Evet, benim kanalıma abone olun kesinlikle. Görüşürüz.
Hoşça kal arkadaşlar.
Hoşçakalın.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Oh, when I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement. Spend my time trying to erase them. But when you hold me, in the fantasy it's so convincing. I shouldn't think the things I'm thinking, but now I've gone and let them sink in. The more that I push them away, the more that you're stuck in my brain, the more I mentally undress, I confess. I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well?
Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please. I'm tryna get paid. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please. I'm tryna get paid, yeah.
Hi guys. I've been broke for twenty-seven years. I ain't going for twenty-eight. Been seeing you niggas flexing and finessing this shit. You know I ain't never ate. Been seeing you shining, all that designer. You ain't get your little bro plate. Wow. That's how I know you fake. Bitch. That's how I know you fake.